Burası boşanmış kadınların ülkesi, Moritanya. Kuzeybatı Afrika'da çöl ile okyanusun buluştuğu bir Arap ülkesi. 1 milyon kilometre karelik yüz ölçümünün %90'ı çölden oluşuyor. 750 kilometrelik Atlantik kıyısına sahip bu ülkede halkın tamamı Müslüman halktan oluşmakta. Dünyanın en uzun sahra ötesi trenine ev sahipliği yapan Moritanya, altın, bakır ve balıkçılığıyla öne çıkmaktadır. 3 kilometre uzunluğunda 250 vagonlu bu dev tren, Sahra çölünü aşarak her vagonda yaklaşık 84 tonluk demir cevheri taşımaktadır. En çarpıcı yanı ise insanların vagonların tepesinde ücretsiz yolculuk yapması. Kavurucu sıcak, dondurucu gece ve sert rüzgarlara rağmen bu tren birçok kişi için hayatta kalmanın tek yolu. Ancak bu ülkeyi ilginç kılan bir başka şey daha var. Burada boşanan kadınlar üzüntüyle değil, davul zurna eşliğinde kutlamalarla karşılanırlar. Boşanmış kadınların evlenme şansı hiç evlenmemiş kadınlardan daha yüksektir. Bu yüzden burada erkekler hayat tecrübesi olan, kendi ayakları üzerinde durabilen kadınları daha çekici bulurlar. Dünyanın farklı köşelerinden daha fazla ilginç bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın.